Pardon, siz Yalovalı mısınız adlı serimize hoş geldiniz. Şimdi size Yalova'nın tarihine ilişkin iki tane sorum olacak. Hazırsanız başlıyorum.
Başlayalım.
Yalova'nın toplam kaç ilçesi vardır? A sekiz, B yedi, C altı.
C altı.
altı ya.
altı ilçesi vardır. altı.
sekiz, yedi, altı. Sayabilir miyim kendim?
Tabii.
Altınova, Çınarcık. Merkez ilçe sayılıyor mu? Sayılıyor muhtemelen. Ee, şey... Şu uzaktaki ilçenin ismi neydi? Armutlu. dört. Ee, şıklar neydi bir daha söyleyeyim?
altı, yedi ve sekiz.
altı.
yedi.
C altı.
Yani merkezse C altı.
altı mı? yedi.
yedi bence.
Çiftlikköy, Çınarcık, Altınova, e, Termal, Armutlu, bir de merkez altı tane.
altı demek istiyorum.
altı tane ilçesi var Yalova'nın.
altı. altı.
Evet, doğru cevap. İkinci soruma geçiyorum. Yalova'nın tarihteki ilk ismi nedir? Yalova, Yalakabat, Paylay.
Yalakabat.
Eski ismi Yalakova yani.
C. Paylay.
Paylay herhalde.
Muhtemelen Paylay'dır.
Ee, Yalakabat.
B.
B olması gerekiyor. Yani oradan türedi.
Paylay mı? Yalova.
Yalakabat.
Bunu bilmiyorum ama Yalova mı?
Yalakabat demek istiyorum B.
A şıkkı diyorum ben, Yalova.
Ee, ben hiç duymadım. Hep Yalova olarak biliyorum ama Paylay.
Paylay.
Evet, doğru cevap.